Aydın.
Ha sen niye abuk sabuk konuşuyorsun?
Aydın şurası şiş bak.
Evet hafif.
Bak bunda yok.
Evet, niye abuk sabuk konuşuyorsun?
Ne yapayım öyle içimden geldi.
Ama bizi de üzüyorsun.
E tamam kapadım.
Tamam iyi. Ne terlikmiş be kardeşim.
Ne yapayım sen istediğimi şey etmiyorsun. Beni istediğime götür.
Ben onu istiyorum. Üç renginden de alacağım dedin.
İşte caydım.
Tamam. İyi. Cay. O zaman öbürküne de bakma. Oradakiler de plastik hep.
Kim neredekiler?
Lastikler yani caminin arkası.
İstemem işte.
Yok. Biz direkt kösele.
Bir de Aydın şey kapandı ya benim Avrupa mağazam şeyde vardı. Hem satıyorlar hem yapıyorlar.
Hmm.
Onu diyorum evlat.
Niye o zaman sen madem?
Burnum aktı.
Tamam. Ben müsaadenle gidiyorum anne.
Niye aktı? Niye?
Perdeci gelecek eve.
Ha iyi. İki tane mi ısmarladın?
Evet, iki tane.
Niye?
Çünkü iki tane pencere var.
Aa, bir önde bir yan.
İki tane, üç tane var da öbürüne gerek yok.
İyi, tamam.
Ay. İh.
Kaçta gelecek?
Ha?
Kaçta?
Gelir şimdi.
Aa, Aydın sen gelirse telefon eder zaten.
E çıkıyorum anca.
E belki gelmez.
Gelecek.
Hangi perde şu senin köşeleci mi?
Şey, hadi öptüm anacığım. Abuk sabuk şeyleri böyle gözyaşı döküyorsun.
Hadi. Yarın götüreceğim mi beni?
Onun için mi ağladın?
Hayır Aydın. İstiyorum gitmek. Hem çocuğa bir şey, ufak bir şey bakın.
Tamam. Peki.
He?
Tamam.
Yüz yüze bakıyoruz. Olmaz.
Tabii.
Olmazsa altın baktık bulamadık.
Oscar'a aday mısın bu sene?
He?
Oscar'a.
Ne Oscar'ı?
İyi hadi öptüm.
Şey olmazsa bir bebem az.
Tamam, tamam anne. Bir şekilde bir şey bulup alırız.
Tamam.
Tamam.
İyi, iyi.
Güzel dükkanlar var A V M'de.
Yarın akşam değil mi?
Oradan alırız olmazsa.
Ha, ha. Güzel bir tulum alırız.
Tamam.
Allah Allah.
Tabii.